Herkese merhaba. Bu videomuzda Excel'de koşullu biçimlendirme uygulayacağız. Excel programında bilmeniz gereken en önemli konulardan birisi koşullu biçimlendirmedir. Özellikle tablo oluştururken kesinlikle çok işinize yarayacak konulardan birisidir. Koşullu biçimlendirmenin en önemli kullanım amaçlarından bir tanesi tabloda oluşturduğunuz hücrelerin ayırt ediciliğini arttırmaktır. Örneğin meslek gruplarında mühendis yazan hücreleri yeşil yaparak mühendislerin kaç tane olduğunu ya da yoğunlukta mı olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde medeni durum kısmında da bekar hücreleri kırmızı renkte, evlileri yeşil renkte ya da herhangi başka bir renkte oluşturarak bekarların mı ya da evlilerin mi yoğunlukta olduğunu yine ayırt edebilirsiniz. Meslek kısmına biçimlendirme uygulamak için bütün hücreleri seçili duruma getirmeniz gerekiyor. Ben B3'ten B9'a kadar seçili duruma getirdim. Ardından giriş sekmesindeki stiller grubundaki koşullu biçimlendirmeyi açıyorum. Ve burada eğer bir kuralınız varsa yeni kuralı seçmeniz gerekiyor. Birden fazla kuralınız varsa kuralları yönet diyeceksiniz. Şimdi ben şu an sadece mühendis yazan hücreleri yeşil renkte yapmak istiyorum. O yüzden yeni kural diyeceğim. Bir kuralım olduğu için. Buradan sonra çıkan pencerede yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyorsunuz. Ardından arasında kısmını eşit yapıyorum. Bunu yapmamdaki sebep hücrede yazan metinle buraya yazan metinin eşitini bulup onu renklendirmesidir. Eşit yazan hücrenin yanına imlecimi koydum ve buraya doğru bir şekilde mühendis yazmanız gerekiyor. Ekrandakiyle aynı olması gerekiyor. Mühendis dedim. Ardından biçimlendire tıklıyorum. Burada yazı tipi ve kenarlık ekleme kısımları çok da belli olmuyor. O yüzden ben sadece dolgu rengi veriyorum. Dolgu sekmesine geldikten sonra buradan istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Ben daha net görmek için kırmızı rengini seçeceğim ve tamam diyorum. Yine aynı şekilde bu pencereye de tamam diyorsunuz. Böylelikle mühendis yazılı olan hücreleri kırmızıladı ve ben net bir şekilde ayırt edebiliyorum. Bu sefer medeni durum kısmında bekar yazan hücreleri ve evli yazan hücreleri aynı anda biçimlendireceğim. O yüzden aralığımı seçiyorum. E3'ten E9'a kadar blokladım. Koşullu biçimlendirme kısmına giriyorum. Birden fazla kuralınız varsa kuralları yönet diyorsunuz. Açılan pencerede ilk olarak birinci bekar için kuralı uygulayacağım. Yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir dedin. Arasındayı eşit yapıyorsun. Yine metinsel bir ifade olduğu için. Ve buraya bekar yazıyorum. İlk kuralım bekar olduğu için. Biçimlendir dedim. Burada mor rengini seçelim. Tamam diyorum. Bu pencereye de tamam diyorsunuz. Bekar için kuralımızı oluşturduk. Şimdi de evliler için kuralımızı oluşturalım. Yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren arasındayı eşit yapıyorsunuz. Yandaki hücreye evli diyorum.
Biçimlendir dedim. Bu hücremin rengi de sarı olsun. Tamam diyorum. Bu pencereye de tamam dedim. Buradan sonra artık bir kuralım olmadığı için tamam diyerek pencereden çıkacağım. Eğer bir tane daha kuralım olsaydı yeni kural deyip devam edecektim. Ya da kurallarda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsam ya da rengini değiştirmek istiyorsam kuralı seçip kuralı düzenle demeniz gerekiyor. Buradan biçimlendir diyerek tekrar renginizi değiştirebilirsiniz. Tamam, tamam dedim. Dediğim gibi buradan sonra artık benim bir kuralım olmadığı için tamam diyerek pencereden çıkıyorum. Şimdi de sayısal bir kural oluşturalım. Yaşı 40 ve 40'tan büyük olan hücreleri biçimlendirelim. Koşullu biçimlendirmeye giriyorsunuz. Buradan tek bir kuralım olduğu için yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Arasındayı bu sefer 40 ve 40'tan büyük dediğim için büyük ya da eşit diyorum. Yandaki hücreye bu sefer sadece 40 yazıyorum. Biçimlendire tıkladım. Yine aynı şekilde burada renk seçimi yapıyorum. Yazı tipi ve kenarlık vermiyorum ben. Renklerimden yeşili seçelim bu sefer de. Tamam diyorum. Bu pencereyi de tamam dedim. Yaşı 40 ve 40 üzerinde olanları görüntüledim. Şimdi de maaş sütununda 5000 lira aşağısında maaş alanları görüntüleyelim. Yine D3 hücresinden D9'a kadar blokladım. Koşullu biçimlendirme diyorum. Tek bir kuralım var. 5000 liranın aşağısında ücret alanları görüntüleyeceğiz. O yüzden yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren dedim. Arasındayı bu sefer sadece küçük yapıyorsunuz. Çünkü 5000 lirayı dahil etmedik. 5000 liranın aşağısındakileri görüntülemek istiyoruz. Küçük dedim. Hemen yandaki hücreye 5000 lira yazıyorum. Biçimlendire tıkladım. Mavi olsun. Tamam dedim. Bu pencereye de tamam diyorum. Böylelikle maaşı 5000 liranın aşağısında olanları görüntüledik. Oluşturduğunuz koşullu biçimlendirmeleri temizlemek için iki yönteminiz var. İsterseniz sütunları seçerek tek tek bir işlem yapabilirsiniz ya da topluca temizleyebilirsiniz. Önce bir sütun temizleme işlemi yapalım. B sütununu seçili duruma getiriyorum. Meslek kısmındaki biçimlendirmeyi temizleyeceğim. Koşullu biçimlendirmeye girdim. Kuralları temizle diyorum. Seçili hücrelerden kuralları temizle diyorsunuz. Böylelikle sadece B sütunundaki kurallar temizlenecek, diğerleri kalacak. İşaretlediğim zaman aktif duruma geldi. Eğer sayfadaki bütün kuralları temizleyecekseniz de hiçbir şey seçili duruma getirmenize gerek yok. Koşullu biçimlendirmeye giriyorum. Kuralları temizle dediniz. Tüm sayfadan kuralları temizleyi işaretliyorum. Son olarak koşullu biçimlendirmenin içerisinde bulunan diğer seçeneklere de kısa kısa değinelim. Ben sadece C sütununu seçiyorum ve koşullu biçimlendirmeye giriyorum. Buraları sizler istediğiniz gibi tek tek inceleyebilirsiniz. Ben yine kısa kısa bakacağım. Sütunu seçtikten sonra veri çubuklarına girip burada yine tek tek bir ön izleme alıyorsunuz. Hücreye göre küçük sayıdan büyük sayıya göre renklendirmesini yapıyor. Renk ölçeklerine girdiğiniz zaman yine yüksek sayıları yeşil renginde görüntülüyor. Daha düşük sayıları da sarı ve kırmızı renginde görüntülüyor. Üzerine geldiğinizde zaten otomatik işlem yapacaktır. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece ön izleme alıp seçili duruma getirmeniz yeterli. Koşullu biçimlendirme hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda filtre uygulamaya bakacağız. İzlemeye devam edin.